Alacağım zaten ben. Boşuna niye?
Yok para yok, para yok. Daha yok.
Para var.
Bir sonraki.
Bunu alayım.
Hadi gidelim.
Devam. Git. Para oraya yat benim dediğim yere.
Benim 6000 benim
Oğlum. Dediğim yere git. Orada aradan mı? Aradan.
6250 tane
Var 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 var.
şeyim var.
Zoom'la sık oraya.
Benim 6250 tane dolarım var. Abi, herkes burada mı bekleyecek? Abi A'ya da gidin yalnız.
İşte bu.
Abi ben adam öldüreceğim.
Ya ben vurmadım, yemin ederim baba.
Haritadan bakıyorum.
A'ya kurdular, A'ya. Devam devam devam.
Bomba kurmuşlar, benim haberim yok.
Abi ben Rüzgar benle gel yürü.
İşte bu, devam. İşte bu ya.
Rüzgar adam var benim olduğum yerde. Öldürdüm.
Devam. Devam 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 devam. Dur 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 ya.
Ben adam öldürüyorum valla.
Devam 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 devam.
Ben bombayı çözüyorum.
Devam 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 devam.
Birisi çözsün artık.
Ben çözüyorum. Çözdüm.
İşte bu.
Rüzgar ben çözdüm bombayı ben.
Çözdü. Al. 3'e 1. 3'e 1 kazanıyoruz. Kazanıyoruz. 3'e 1 kazanıyoruz.
Evet. Rüzgar daha demin ben çözdüm bombayı.
Kanat para yapayım
Başka adam çözdü sanma. Hadi gidelim.
Ben kanas aldım. Kanas. Ya kulaklığım düştü.
Ya oğlum şunu kullan adam.
Hadi gel Rüzgar. Gidelim.
Tamam geldim.
Takımın arasından bak.
Geliyorum Rüzgar.
Takımın arasından bak.
Sen beni götür. Ben arkandayım.
Ben var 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 var.
Varsa sıkacağım ona işte de niye gidiyorsun geri?
Ben adam arayacağım. Adam var.
Zoomla.
Ben haritadan adam görüyorum.
Bir daha. İşte bu rüzgar. Aynı anda iki tane hem de kafadan. <laughs>
Ben de öyle yapmıştım bir kere.
Of.
Bomba kuruldu.
Var ya. Ana.